Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili yengeç burçları için güncel enerjilerde bir tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar bizlere neler söyleyecek, nasıl öngörülerde bulunacak. Güneşiniz, yükseleniniz veya ay burcunuz yengeç ise niyet alabilirsiniz arkadaşlar. on günlük sürece niyet alıp yapacağım bir okuma olacak. Siz de videoya denk geldiğiniz andan itibaren on günlük sürece niyet alıp dinleyebilirsiniz ya da izleyebilirsiniz. Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum. Şöyle kamerayı da düzelteyim arkadaşlar. Siz de kartları net bir şekilde görebilin. Evet sevgili yengeçler, almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Koşulsuz gerçek aşk. Aşka yüreğini aç. Seviliyorum ve seviyorum de. Kalp sevince ister istemez beklentiye girersin. Ama beklentisiz sevmeyi bir kere başarırsan en yüksek titreşimleri yaymaya ve bu hayatta her alanda mutluluğu kucaklamaya başlarsın. Bu mesaj sizler için hayatınıza göre alın arkadaşlar. Peki tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetinizi alın, enerjilerinizi yollayın. Özel danışmanlık için beş yüz kırk bir yüz seksen altı doksan bir altmış dokuz numaralı WhatsApp hattına bana ulaşabilirsiniz. Araba kartı ve tılsım üçlüsü. Öncelikle şunu söylemek istiyorum sevgili yengeçler. Araba kartı sizi yengeç burcunu temsil ediyor. Üçlü vadelerden bu yana iş hayatınızla ilgili, kariyer hayatınızla ilgili, eğitim hayatınızla ilgili bir duraksama sürecinden geçiyor olabilirsiniz. Yani bir türlü maddi manevi emeklerinizin karşılığını alamadığınızı düşündüğünüz bir süreçten geçiyor olabilirsiniz. Araba kartıyla beraber artık ilerleyeceğiniz bir süreç sizi bekliyor. Yani tıkanan işlerinizle ilgili bir açılma, önünüzün açılması, hareketlilik enerjisi sizi bekliyor. Aynı zamanda bu dönemde bir iş niyetinizle ilgili yolculuk yapabilirsiniz. Bir yer değişikliği yapabilirsiniz. Yani kendi işinizle uğraşıyorsanız bir ofis değişime gidebilirsiniz. Veya ortaklı bir iş yapıyorsanız arkadaşlar bununla ilgili bazı araştırmalarda bulunabilirsiniz. Burada çok güzel bir ilerleme, bir büyüme, bir kontrol altına alma enerjisi var. Bir de toprak etkili Oğlak Burcu baskın olmakla beraber Oğlak ve Başak etkili güçlü biriyle bir fikir alışverişinde bulunabilirsiniz. Hatta bir niyetinizle ilgili danışmanlık alabilirsiniz.
Tılsım ası, kupa sekizlisi, dünya kartı, Azize kartı, tılsım kraliçesi, kılıç ikilisi, tılsım dokuzlusu ve değnek üçlüsü. Burada bir gidiş enerjisi var arkadaşlar. Ama giderken biraz böyle düşünceli gidiyorsunuz. Yani olacak mı, olmayacak mı, gitmeme değecek mi, git, e, değmeyecek mi? Böyle belirsizlikler, kafa karışıklığı sizi yoran bir süreçten geçiriyor olabilir. Daha çok yurt dışı bağlantılı bir niyetinizle ilgili tamamlanma enerjisi var. Oradan beklediğiniz bir fırsat varsa, oradan beklediğiniz bir haber, bir evrak varsa bu dönemde beklediğiniz nasip, beklediğiniz fırsat gelecek. Ama dediğim gibi her ne kadar niyetiniz gerçekleşecek olsa da giderken kafa karışıklığıyla gideceksiniz. Bir de sevdiklerinizden ya da belli düzeni bozup gittiğiniz için de böyle bir kırgınlık enerjisinden geçebilirsiniz. Kırgınlıktan kastettiğim şey aslında tam da kırgınlık değil arkadaşlar. Böyle bir üzüntü enerjisinden geçebilirsiniz. Çünkü burada bir şeyleri değiştiriyorsunuz ama mevcut düzeni bozduğunuz için ya da bazı kişilerden uzaklaştığınız için de bir mutsuzluk enerjisi de hakim olacak sizde. Para kapınızla ilgili çok güzel bereket enerjisi var sevgili yengeçler. Biriniz bin olacak. Beklenmedik kazançlar elde edebilirsiniz. Kendi işiyle uğraşan sevgili yengeç burçları, özellikle de toprak etkili sevgili yengeç burçları. Yani yükseleniniz veya ay burcunuz oğlak, boğa, başak olabilir. Toprak etkisini çok baskın da alıyor olabilirsiniz. Bolluğu, bereketi derinden hissedeceğiniz bir dönem içerisinde olacaksınız. Çok güzel nasipleriniz, çok güzel kısmetleriniz var ve tıkanan işleriniz arkadaşlar çok hızlı bir şekilde açılacak. Yani burada Azize kartıyla beraber durma noktasına gelen niyetlerinizle ilgili, isteklerinizle ilgili çok güzel bir büyüme, genişleme, ilerleme enerjisi var. Bakalım kartlar başka nasıl öngörülerde bulunacak. Evet, küs olduğunuz bir kişiden bir adım alacaksınız ama bu kişinin değişip değişmeyeceğine dair emin olamadığınız için de bazı şartlar, bazı koşullar sunabilirsiniz. Özellikle de kişi arkadaşlar pasif bir enerjide olabilir, sorumluluk bilincinden uzak olabilir. Ee, hani size karşı duyguları, niyeti var bu kişinin, size karşı beslediği bir aşk var ama kişi eylem konusunda oldukça pasif, hatta gölge yönünde oldukça bencil bir enerjide görülüyor. Yine sizin elementinizden akrep, yengeç, balık, bir de kova, terazi, ikizler etkili olabilir. Bu kişiden alacağınız adıma e, çok sıcak bakmayabilirsiniz. Hatta bazı şartlar, bazı koşullar sunabilirsiniz. Az önce de belirttiğim gibi bu kişinin değişip değişmeme konusunda emin değilsiniz. Hatta bir umutsuzluk enerjisi var, bir karamsarlık enerjisi var bu kişinin değişimine dair.
Dörtlü vadelerden bu yana bir niyetinizle ilgili bekleme enerjisinde kalmış olabilirsiniz. Maddi ya da manevi fark etmeksizin şartlar, koşullar niyetinizi askıya almanıza sebep olmuş olabilir. Ama burada ön yargılarınızdan kurtulup daha net enerjilere geçeceğiniz ve akabinde niyetinizle ilgili harekete geçeceğiniz bir enerji var. Yıldız kardeş şifadır, bolluktur, berekettir, şanstır. Ve aynı zamanda içinizi kemiren ön yargılar, korkular, endişeler her neyse bunlar su misali akıp gidecek. Tıkanan işleriniz açılacak arkadaşlar. Yani bu on günlük süreci özetlemem gerekirse kartlar öngörüsünde iş, ilişki, kariyer, para fark etmeksizin hayatınızda mevcut olan sorun ya da sorunlarla ilgili bir şifalanma, bir iyileşme, önünüzün açılması, zihninizin netleşmesi, kafa karışıklığından özgürleştiğiniz, adımlar attığınız, kararlılıklar gösterdiğiniz bir dönem içerisinde olacaksınız. Baş ağrısı çekiyorsanız son dokuz günlük süreçten bu yana sık sık bel ağrıları, bunlarla ilgili bir şifalanma enerjisi var sevgili yengeçler. Değnek ikilisi ve kılıç sekizlisi ve tılsım yedilisi. Çalışan sevgili yengeç burçları, çalıştığınız yerde bir terfi, yükselmeye dair bir niyet bekleyişinde olabilirsiniz. Burada bu bekleyiş sizin elinizi kolunuzu bağlamış olabilir. Hatta şöyle de söyleyebilirim ki bir vesveseye dahi kapılıyor olabilirsiniz. Ama beklediğiniz nasip, beklediğiniz terfi, beklediğiniz yükselme geliyor arkadaşlar. Maddi manevi emeklerinizin karşılığını alacağınız, o dengeyi kuracağınız, gücü elinize alacağınız bir dönem içerisinde olacaksınız. Genel enerjim bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.